Eylül ekinoksu yirmi üçte gerçekleşmiş olur. Şubat ayının yirmi sekiz gün sürmesi yörüngenin şekli, Şubat ayının yirmi dokuz gün sürmesi artık yıldır. Yani dünya güneş çevresinde yıllık hareketini üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bu altı saatlik dört yılda bir Şubat ayının yirmi dokuz gün sürmesini sağlıyor. Biz buna da artık yıl diyoruz. Dünyanın yıllık hareketi. Dünya güneş çevresinde dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Biz buna yıllık hareket diyoruz. Yıllık hareketin sonuçlarına baktığımızda yıl içinde belirli bir noktaya güneş ışınlarının düşme açısı değişir. Yıl içinde sıcaklık değişir. İşte şu an biz Haziran ayındayız. Bugün bir Haziran. Dolayısıyla bir Haziran'daki Türkiye'deki sıcaklık ile bir Aralık veya bir Ocak'taki sıcaklık aynı olmaması gibi. Cisimlerin gölge boyu ve yönü değişmesi, aydınlanma çemberi kutup dairesi ile kutup noktası arasında yer değiştirmesi. Arkadaşlar biz doksanıncı enlemlere doksanıncı enlemlere kutup noktası diyoruz. altmış altıncı enlemlere ise yani altmış altı otuz üç enlemlerine ise kutup dairesi diyoruz. Mevsimlerin oluşması, yıllık hareket yani eksen eğikliği, aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması. yirmi bir Haziran'dan itibaren kuzey yarımküre yaz mevsimini yaşa- yaşamaya başlarken güney yarımkürenin yani Türkiye yazı yaşarken Arjantin'in kışı yaşaması. Güneşin doğuş ve batış saatleri değişir. Muson rüzgarları oluşur. Muson rüzgarları yaz ve kış musonu olarak oluşan rüzgarlardır. Biz bu rüzgarlara devirli rüzgarlar diyoruz. Yani yaz ve kış musonu. Bunu daha sonra rüzgarlar konumuzda tekrar bir bahsetmiş olacağız. Gece gündüz süresinin değişmesi, güneş ışınlarının atmosferde tutulma oranı değişir, matematik iklim kuşakları değişir. Arkadaşlar özel enlemlerimize baktığımızda eksen eğikliğine bağlı olarak oluşan enlemlere biz özel enlemler diyoruz. Sıfır enlemine biz ekvator diyoruz. yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzey enlemine yengeç, altmış altı otuz üç kuzey enlemine biz kuzey kutup dairesi, doksan enlemine ise kuzey kutup noktası diyoruz. Aynı şekilde yirmi üç derece yirmi yedi dakika güney enlemine biz Oğlak dönencesi, altmış altı otuz üç güney enlemine biz güney kutup dairesi, doksan güney enlemine ise güney kutup noktası diyoruz. Arkadaşlar, mevsimler sadece ve sadece orta kuşakta belirgin olarak yaşanır. Yani Türkiye orta kuşakta olduğu için oldukça şanslıyız. Çünkü ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleri sadece orta kuşakta görülmüş oluyor arkadaşlar. Şimdi mevsimlerimize baktığımızda yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran güneş ışınlarının Yengeç dönencesine dik geldiği bir tarihtir. Bu tarihte Kuzey Kutup Dairesi'nin tamamı aydınlık isen, iken Güney Kutup Dairesi'nin tamamı karanlıktır. Bu dönemde Kuzey Yarımküre yaz, Güney Yarımküre kış mevsimini yaşıyor. Kuzeyde en uzun gündüz, güneyde ise en uzun gece yaşanmış oluyor. yirmi bir Haziran'dan itibaren Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi, Güney Yarımküre'de ise gece süresi kısalmaya başlar. yirmi bir Aralık tarihinde ise şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelir ve dolayısıyla Güney Yarımküre yaz yaşar. Kuzey Yarımküre ise kış yaşamış olur. Kuzey Kutup Dairesi karanlık, Güney Kutup Dairesi aydınlık. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden yani altmış altıncı enlemlerden geçmiş olur. Ekinoks yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine biz ekinoks tarihleri diyoruz. Ekinoks tarihlerinin en önemli özelliği güneş ışınlarının ekvatora dik gelmesi, bütün dünyada on iki saat gece, on iki saat gündüzün yaşandığı tarihtir. Arkadaşlar yirmi bir Mart Kuzey Yarımküre için ilkbahar, Güney Yarımküre için ise sonbahar başlangıcıdır. yirmi üç Eylül ise tam tersi Kuzey Yarımküre için sonbahar, Güney Yarımküre için ilkbahar başlangıcıdır.
Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde atmosferden bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.